Federasyonun kurulduğu günden beri eğitimler veriyoruz. Binlerce, on binlerce insana başta dağcılık eğitimi ve arama kurtarma eğitimi verdik. Her yıl ülkemizde arama kurtarma eğitimleriyle birlikte bir de ulusal bazda ilk önce kendi federasyonumuz için tatbikatlar yapılırken e, bu yılda olduğu gibi burada bu güzel ilçemizde ikincisi düzenlenen ulusal tatbikatı gerçekleştiriyoruz. Acil durumlarda, olağanüstü durumlarda aynı dili konuşabilmek, aynı bir iradeyi gösterebilmek, aynı hiyerarşik düzene girebilmek başarıya ancak ulaştırıyor bizi.
Sayın Valim, malumunuz üzere bu yıl Şubat ayında Kahramanmaraş merkezli büyük bir asrın afetiyle karşılaştık. Bu süreçte maalesef elli bin üzerinde can kaybı ve yüz bin üzerinde yaralımızla çok büyük bir afet yaşadık. Bu afet sonrasında Bolu Valimiz Sayın Erkan Kılıç Valimizin talimatları ve himayeleri ilimizde on dokuz adet derneği, arama kurtarma derneği kuruldu. Bu derneklerimizden sekiz adet derneğimiz Sivil Toplumla İlişkiler Müdürlüğü tarafından akredite edilmek üzere desteklendi. Yaklaşık dört milyona yakın bir e, malzeme desteğiyle bu derneklerimizi aktif hale getirmeye çalıştık. E, getirmiş olduğumuz bu derneklerde ilimizin afet seti üzerinde birçok çalışma yaptık. E, bu süreçte e, Dağcılık Federasyonumuz ve e, Bolu İl Temsilciliğimizle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde bu yıl ilimizde e, her sene e, yapılan ama yerelde yapılan çalışmayı ulusalda yapmak istedik.
İl Müdürlüğü olarak derneklerimizi bu tatbikatta, bu seminerde olası bütün orada bugün Seben'de ulusal düzeyde arama kurtarma tatbikatı seminerle beraber hem teorik hem uygulamalı olarak ilimizde uygulanacaktır.
Bu afet bölgesinde olan ilimiz Bolu içinde aslında inşallah olmasın ama olması durumunda her türlü senaryoya hazırlıklı olunabilecek bir ekip ve e, müdahale eylem planı için çok çok önemli. E, burada Bolu ili olarak almış olduğumuz reaksiyonlar ile inşallah ülkemizde de, çünkü bizde hem deprem var, sel var, heyelan var, taşkın var. E, birçok aslında afeti yaşayan bir il olarak birçok reaksiyona hazır olmak durumundayız.